Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından beni çok özlediğinizin farkındayım. Sınavlar, ödevler, şu online sınav sistemi beni acayip bir şekilde zorlamaya başladı bu sıralar. Bugünkü konumuz tamamen farklı. Bugünkü konumuz her resmin bir hikayesinin olduğu. Her resim gibi bu resmin de bir hikayesi var. Ama öncesinde kullandığım tekniklerden bahsetmek istiyorum. Kullandığım malzemeler alüminyum folyo, kulak çubuğu ve e, fırça ve bir de akrilik boya. Aslında bu resmin bir şarkısı var. Yaşar Kurt'un Ruhum şarkısı. Ondan bahsetmek istiyorum ve sonrasında bu şarkının ve bu resmin hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şarkı söylememi sevmeyenler derhal bu videodan çıkabilir. <laughs> Ne zaman geldin ruhum, görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum, galiba özledim. Sarıl bana ruhum, ne olur sar beni. Çığlıklar geçti üstümden, bulutlar geçti. Ve o gençlik günlerimizde sen ve biz. Seni öldü sandım ruhum, biliyor musun? Sensiz yaşamaya alıştırdılar. Galiba özledim. Öncelikle bu şarkının halk arasında bilinen hikayesini ve gerçek hikayesini anlatmak istiyorum ve sonrasında bu resmin bende uyandırdığı, bu resimle birlikte bu şarkının bende uyandırdığı ayrı bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Başlayalım. Halk arasında bilinen hikayesi şöyle. Fırtemin eski bir paraşütçüdür. Atlayış sonrasında bir kaza geçirir ve aklını kaybeder. Hayattan kopuk bir şekilde kendini Beyoğlu sokaklarına atar. Arkadaşlarının sigaralarından bir, bir fırt çekerek dolaşır ve kaybettiği ruhunu başka biriyle yeniden bulur. Ama adı Fırtemin olarak kalır. Bu tamamen efsane, halk arasında bilinen bir hikayesi şarkının.
Gerçek hikayesi ise şöyle. Kore Savaşı'nda topçu birliğinde olan Emin'in topuyla atladığı paraşütte problem çıkıyor. Yaralanıyor. Türkiye'ye geldiğinde krallar gibi karşılanıyor. Ama eşinin ölümü üzerine bunalıma giriyor ve iyice yoksullaşıyor. İnsanların sigaralarından otlanıyor. Ve bir gün Yaşarkurt diyor ki Emin amcasına, amca amca sana neden Fırtemin diyorlar? Amcası da cevap veriyor. Diyor ki biz de zamanında beydik, hayat bizi fırt yaptı. Gerçek hikayesi bu şarkının. Bu şarkının bende uyandırdığı bambaşka bir hikaye var ve bu resimde onu temsil ediyor. Benim yazdığım hikaye ise şöyle. Vaktiyle bir kadın ve bir adam vardı. Kadın adamı yirmilerinde bir uçak kazasında kaybetti. Aradan altı yıl geçti. Kadın sadece paraşütle atlarken onun yokluğunu unutabiliyordu. Çünkü yükseklik korkusu vardı. Kadın adamı anmak için Güney Kore'de aslında daha önce evlendikten sonra gitmeyi planladıkları o yerde yad etmek istedi. Kadın kalp hastasıydı ve ömrünün son dakikalarını yaşıyordu. O sırada bir ağaç ve ağacın altında da sevdiği adamla ölen köpeğini gördü. Ölü adam arkasında bir kutu tutuyordu. Kutuda sevgiyi ve sonsuzluğu taşıyordu. Kadın ölmüştü. Artık yeni ve sonsuz bir hayata birlikte başlayabilirlerdi. İşte benim hikayemde böyle, böyle bir şey yazdım. Ve bu resmin hikayesini anlattığını düşünüyorum. Sizin bu resimde hatırladığınız ya da zihninizde canlanan hikaye ne? Yorumlara yazın. Aslında resim tamamen tesadüf eseri oluşmaya başladı. Çünkü hani aslında yaprak yapmaya çalışmıştım. Ama baktım ki biri kadına biri de adama benzeyen iki tane noktacık koymuş. Ve ortaya böyle tatlış bir resim çıktı. Bence tatlı. Tamam, o kadar çok başarılı değil ama tatlı. Ölü Ruhlar Diyarı.
Bu arada yasak bitti diye dışarıya çıkmaya, alışveriş merkezlerine falan akın etmeye, öyle toplu toplu gitmeye kalkmayın. Bence oturun yani. Oturduğunuz yerde delirtmeyin beni. Aa. Şaka bir yana artık ben kaçıyorum. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Emekle, saygıyla, sevgiyle, en önemlisi şefkatle. Ne saçmalıyor bu ya <laughs> diyeceksiniz şimdi. Olmadı. Baştan alıyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada yorumda yaparsanız hiç fena olmaz. Hayır demem. Tamam tamam. Kaçtım artık ben. Sizi videonun devamıyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.
Tell me how to think. Lay me on your riverbed tonight. They'll be chasing after us. I can't remember where you said it was. Are we different or are we the same? Are we different or are we fair game? Oh, take my body. Oh, just take my body. Oh, take my body. Oh, take my body. Now that your secret's shown, I've got some secrets of my own that you want to hear. Now that your cover's blown, I hear you screaming through.